Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Eymen Oyunda kanalından Eymen. Bugün sizlerle beraber <laughs> aptallık testi yapacağız. Ee, e, abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Yani pek bir şey denmez. Ee, bu arada geçen videoda sesim biraz kötü gelmiş. Özür dilerim, hastayım birazcık. Şimdi hazırsanız başlayalım. otuz bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlarına bak, ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Tamam. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Bam. Hangisi daha vahşidir? Köpek. İşlemi çöz. <clears throat> Şimdi on bir eksi beş altı, altı eksi yedi eksi bir, eksi bir artı altı beş, beş artı dört dokuz, dokuz eksi sekiz bir, bir eksi bir sıfır. sıfır. Hangisi daha suludur? Portakal. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş. beş. Hangisi farklıdır? Üçgen. Çünkü diğerlerinin dört kenar var. Hangisi daha hızlıdır? Küçük olan. Hangi sayı daha büyüktür? altmış altı. Rakama tıkla. üç. Kırmızı yazana tıkla. Hangisi lan? Kırmızı yazan ama siyah, yani siyaha bastık. Lan yanlış birlik kez. Hangisi farklı? otuz eksi on sekiz on iki, yedi artı altı on üç, yetmiş iki bölü altı onu yapamam. üç artı dokuz on iki, on üç yedi artı altı. Test sonunda göreceğiz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp Enter tuşuna basın. Büyük ve küçük harflere dikkat et. Enter yok da neyse. Ben bir... Ha dur, büyük harf küçük harfi unuttuk lan. Ben bir aptalım, tamam. Ben bir aptalım. Oldu herhalde. Küçükten büyüğe doğru tıkla. Bam lan gitti. Köpeğe tıkla. Evet. En büyük üçüncü sayı hangisi? En büyük üçüncü sayı. yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dört var. yetmiş dört. Ondan sonra yetmiş üç. Ondan sonra yetmiş bir. Kaç tane dikdörtgen var? <laughs> Dikdörtgen ne kadar? Neyse biliyorum biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya en alttakiler dikdörtgen değil bence. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yok ki.
dokuz, on, on bir, on iki. on iki. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur? İkinci olur. Ama buraya var bir koysalarmış. Neyse, sonucu bu. Şimdi dört, üç diyor, yedi diyor. dört artı üç yedi olur. üç eksi sıfır olur. dört eksi sıfır dört burası. dört net dört. Patlat. Balonu. otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün vardır? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Temmuz, Ağustos. Ağustos otuz bir gün çünkü otuz bir Ağustos benim doğum günüm. Şimdi bir gün oradan geldi, tamam mı? Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Eylül, Ekim, Ekim, Ekim'le Eylül kaç gün ki lan? Eylül otuz herhalde. Ekim, Ekim yirmi dokuz, yok yirmi dokuz Ekim bayram lan. otuz, otuz bir diye Ekim'e. Şimdi bir oradan geldi otuz iki, otuz da oradan geldi altmış iki, e, altmış iki, on üç daha yetmiş beş. Önce üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona, iki kez, sonra da yeşil butona. üç kez mavi, bir, iki, üç, iki kez kırmızıya, sonra da yeşil butona. bir, lan. Oğlum göremedim ki. sekiz. Terste yazan şifreyi düzen yaz. S O elli üç, S elli üç, S, lan dur küçük yazdık. S elli üç. En alttaki renk hangisi? Yeşil. Silinmeden önce ne yazıyordu? D H. D H. Kaç tane şekil var? Bak bir, bak en baştan başlıyorum kareden. Küpten daha doğrusu. Bak bir en üstteki dikdörtgeni var. Bir tane yandaki dikdörtgeni var. Bir kendisi var. üç. İçindekileri de sayıyorum. dört, beş, altı. Sonra daireye geldik. Ee, yedi var. Yani şu an altı tane bunda var. bir, iki, üç, dört tane bunda var. on etti. bir, iki, üç, dört. dört de bunda var. on dört. Kaç tane geri var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. Hangi çember daha büyük? Bence hepsi aynı ya da şu daha büyük. Adam asmacı. Cevabı buraya yazın. Rekor oyun tabii ki de. Çünkü sitesini, yani adam sitesinin ismini koymuş. Ne var bunda?
Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Bastık. Sonucu, sonucunuzu görmek için tıklayın. Tıkladık. Aptallık var. Doğru sayısı on dokuz. otuzdan on dokuz gayet iyi bence. Tekrar oyna, daha fazlası için rekor oyun. Neyse arkadaşlar, ee, abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.